Cem Bey, bir Ocak iki bin on dokuz tarihinden beri bir poşet uygulaması var. Alışverişlerimizde ücreti karşılığında marketlerden poşet satın alıyoruz ve bunun da çevreye olan etkisini azaltacağını düşünüyorduk. Bu proje üç dört yılını doldurdu. Sizce atık yönetimi konusunda bir faydası oldu mu?
Valla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verilerine göre yüzde yetmiş oranında poşet oluşumunda bir azalma olduğu ifade edildi o dönemde. Ancak poşet konusu siyaseten de çok fazla konulan bir konu olmuş olduğu için ben bu konunun gündeme getirmenizden dolayı size teşekkür ediyorum. Yani yirmi beş kuruş bir bedel var, ödüyorsunuz, poşeti geri alıyorsunuz. Yani poşeti kullanmama gibi bir durum söz konusu değil. Ya da oradaki rakam caydırıcı bir unsur değil. Şimdi bunun için özellikle söylüyorum. Ekonomik sistemlerde belirli eğer ürünlerde bir şey varsa, aşırı tüketim varsa onu azaltmak için fiyatını yükseltmek bir politikadır. Yani işte suya darlığı çekersiniz, o suyun az kullanılmasını istersiniz. O dönemlerde mesela şeyi yükseltirsiniz, su fiyatlarını yükseltirsiniz. Bu bir politikadır. Ders olarak okutulur. Su fiyatları yükseldiği zaman su tüketimi azalır. Su tüketimi azaldığı için de siz suyunuzu verimli olarak kullanabilirsiniz gibi. Şimdi poşette bu uygulamaya geldiği anda da ne oldu? Hakikaten ilk başlarda çok ciddi anlamda bir poşet kullanımında azalma söz konusu oldu ve atık poşet oluşumu önlendi. Şimdi olaya sadece poşet diye baktığınız zaman ayrı bir dünya var. Atık yönetim olarak baktığımız zaman ayrı bir dünya var. Türkiye atıklarını azaltmakla mükellef olan bir ülke durumunda. Biz ne yapıp ne edip atık üretimini azaltmalıyız ki bu atıkların bertarafı için harcayacağımız parayı minimum seviyede tutalım. Artı bu atıkların çevre ve doğaya karışması nedeniyle meydana gelecek olan çevresel etkileri minimum seviyede tutalım. Hatta sıfırlayalım. Bakın sıfır atık projesi var. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşinin önderliğinde yürütülen. Anlatabiliyor muyum? Bir devlet politikası olarak bunu uygulayalım. Bu bu şekilde olmalı. Ama bakınız bu poşet konusu çok suistimal edilmiş olan bir konu siyaseten. yirmi beş kuruş olan fiyatı iki bin yirmi dörde geldik hala yirmi beş kuruş. Hiç artış göstermedi. Poşet fiyatı hiç artış göstermedi. Bakınız o dönemde beş nokta yirmi dokuz lira doların fiyatı. Doların fiyatı beş nokta yirmi dokuz lira. Şu anda otuz virgül yetmiş iki. Dolar kuru altı kat artmış. Poşet fiyatı yerinde sayıyor. Yani başka deyişle petrolden üretilen bir materyal petrol fiyatları artmasına rağmen fiyatı artmıyor. Bu nasıl olabilir? Halkın işte poşet fiyatlarına göstermiş olduğu tepki, işte oy kaybına sebep olur mantığıyla düşünülüyor değil mi yani? Böyle bir mantık var. Hayır, poşet fiyatları şu anda olması gereken diğer, yani enflasyon devletin TÜİK'in verilerine göre artmış olsa, dolarla orantılı olarak artmış olsa bir buçuk lira falan olması gerek. Yani bir buçuk lira da bu atık yönetimi sağlamak açısından uygun bir rakam değil. Bakın poşet kullanımını azaltmak istiyorsanız, değiştirmek istiyorsanız, yani bir başka da işte petrol türevi bir ürünün atık olarak az sonra geri dönüp toplamanıza neden olmamasını istiyorsanız eğer, bununla ilgili olarak depozitoyu yüksek tutacaksınız kardeşim. Bu çok net belli. Burada poşetin minimum olması gereken fiyat on lira olması lazım. Burada şey yapmayacaksın. Bu siyaset güdülecek bir şey değil. on lira diyeceksin. Kese kağıdı kullandıracaksın insanlara. Atık kağıtların geri kazanımı sonucunda elde edilen kese kağıtlarını kullanacaksın. Biz çocukluğumuzda hiç poşet bilmezdik. Hep kese kağıdıyla alışveriş yapardık. Pazarda bile kese kağıdıyla domates tartılır verilirdi. Anlatabiliyor muyum? Yani Neden? Kağıt daha kolay geri çevrilen bir materyal. Plastik ürünlerin tekrardan geri kazanılması işlemi sadece bir kere yapılabiliyor Ayhan Bey. İkinci kez yapmaya kalktığınız anda ham madde kullanmak zorunda kalıyorsunuz tekrardan. Dolayısıyla siz plastik kullanımını son derece azaltmanız gerekiyor. Bakın denizlerdeki balıklarda mikroplastikler çıkıyor ortaya. O derecede plastik ve petrol türevi ürünler yaygınlaşmış durumda. Kullanımını minimize etmek durumundayız. Ben siyaseten bu noktada Çevre Şehircilik Bakanlığı'na getirilen eleştirileri anlamıyorum ve kınıyorum. Bakın altını çiziyorum, kınıyorum. Poşet fiyatları yükseltilmeli ve kullanımına son verilmeli, hatta yasaklanmalıdır. Yasak kelimesine karşı olduğum için, bir çözümsüzlüğün itirafı olduğu için yasağa karşıyım biliyorsunuz. Ondan sonra kese kağıdı kullanımına geçilmelidir. Poşet kullanmak isteyen kullansın ama on lira ödesin. Yüksek bedel ödesin. O zaman ne yapacak adam? Kullanmayacak. Kullanma kardeşim, zaten senin kullanmanı istemiyoruz. Poşet kullanmayın. Bu kadar net. Verilecek mesaj da bu. Poşet kullanmayın. Yerine kese kağıdı kullan. Annen poşet kullanmıyordu senin. Filesi vardı pazara giderken fileyle alışveriş yapıyordu. Kese kağıtlarına konuyordu ürünler. Öyleydi. Dolayısıyla bu noktadaki getirilen eleştirileri haksız buluyorum. Poşet fiyatlarının artırılması gerektiğini düşünüyorum ve mümkün mertebe tüm vatandaşlarımızdan plastik ürünleri kullanmamalarını rica ediyorum. Teşekkür ederim.